Öğretmenler Günü dolayısıyla kardeşleri tarafından okuldan alınan ve yaşadıkları yere 200 metre kala beton mikseriyle kafa kafaya çarpışan otomobilin içinde hayatını kaybeden 23 yaşındaki ücretli sınıf öğretmeni Bahar Zeybek memleketi Gördes'te öğle namazını müteakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna gözyaşları ve dualarla uğurlandı. Öğretmenler Günü'nde hayatını kaybeden öğretmen Bahar Zeybek'in yanı sıra kazada 4 yaşındaki kardeşi Özge Fatma Zeybek ağır yaralandı. 4 yaşındaki çocuk Gördes Devlet Hastanesi'nde yapılan ilk müdahalesinin ardından Akhisar Mustafa Kirazoğlu Devlet Hastanesi'ne sevk edilirken durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kazada ayrıca Musa Zeybek, Muhammed Zeybek ve Osman Zeybek de yaralanarak hastanede tedavi altına alınmıştı.